Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir cookie tarifiyle karşınızdayım. 110 gram oda sıcaklığında tereyağı, yarım çay bardağı beyaz toz şeker, 1 çay bardağı esmer toz şekerimi de ekledim. Yağınız ne kadar yumuşak olursa karıştırması o kadar rahat olur. Malzemelerin gramajlarını açıklama kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra bir tane yumurtamı ekliyorum. Evet, bu kıvama geldikten sonra ununu ilave ediyorum. Daha önceki tariflerimi izlediyseniz bilirsiniz. Ben her zaman unumu eleyerek kullanıyorum. Silme bir tatlı kaşığı karbonatımı ekledim. Yine silme bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ve çok az bir tuzumu da ilave ettim. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için kalan unu da ekliyorum. Evet, son olarak yarım çay bardağı un daha ilave ediyorum. Toplamda 3,5 çay bardağı un kullanmış oldum. Kurabiye hamurlarını çok fazla yoğurmuyorum, çok sert olmasın diye. Unu tamamen karışınca yoğurmayı bırakıyorum. Bir çay bardağı dövülmüş cevizimi de ekledim. Ve 1,5 çay bardağı bitter damla çikolata ekledim.
Çikolatayı hamura iyice dağıtana kadar hamurumu yoğurdum. Şimdi kapağını kapatıp buzdolabında 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamuru buzdolabından çıkardıktan sonra hiç bekletmeden hemen şekil veriyorum. Parmağımla kesinlikle bastırmıyorum. Sadece sağa sola doğru düzeltiyorum. Klasik kurabiye tariflerindeki gibi elimize alıp yuvarlarsak orijinal cookie tarifine benzemiyor. Çikolatalar hamura gömülüyor. Onun için hamurun şekliyle fazla oynamadan bu şekilde alıp tepsiye bırakıyorum. Bu arada fırınımı açtım. 170 dereceye ayarladım. Hamurları sıcak fırına veriyorum. Tarifimi denedikten sonra beğenirseniz beğen butonuna dokunmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda tadını beğenip beğenmediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ama bu tarifi denedikten sonra dışarıdan hiçbir şekilde kurabiye almayacağınıza eminim. Şöyle çok hafif düzeltiyorum ve fırına veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hazır cookie'lerden hiçbir farkı yok. Tadının öyle olduğunu da denediğinizde göreceksiniz. Sıcakken tepsiden almayın, dağılabiliyor kurabiyeler. Evet, içi de bu şekilde. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.